Sosyal medyanın fazla kullanılması uyku bozukluğuna yol açabiliyor. Tespit yapılan bir araştırmaya dayanıyor. İnternet bağımlılığı üzerine çalışan araştırmacılar gençlere sosyal medyada ne kadar zaman geçirdiklerini sordu.
Sosyal medyada ne kadar zaman geçiriyorsunuz?
Vallahi günün 24 saati sosyal medyada geçiyor diyebiliriz.
Pek fırsat bulamıyorum ama 2-3 saat. Fırsat bulsam 12 saat, 4 saat, 5 saat.
Yarım günümü neredeyse geçiriyorum yani. Bilgisayarda olsun, telefonda olsun etkin bir şekilde kullanıyorum.
Yaklaşık günümün yarısı sosyal medyada geçiyor.
Sosyal medyada günde en az 1,5-2 saat kadar vakit geçiriyorum ama sosyal medya çok aktif olarak kullanılmasına karşıyım. Neden? Özellikle şimdiki gençlerimiz normal güncel hayatlarından bağımsız yaşıyorlar. Yani bir haberler etrafından. Bundan dolayı zararlı olduğunu düşünüyorum. Aslında uzak memleketlerde yaşayan insanlar için, akrabalarıyla görüşmeleri için birebir, onlardan haberdar olmaları için birebir ve basın yayını da sosyal medyada takip etmek için çok faydalı buluyorum ama bütün dünyamızın sosyal medya olmasına çok karşıyım. Çünkü gençleri etrafından bir haber hale sokuyor. Ben böyle düşünüyorum.
Araştırmaya katılan 19-32 yaş aralığındaki gençlerin günde ortalama 61 dakika internette olduğu ve sosyal medya hesaplarını haftada ortalama 30 kez ziyaret ettikleri ortaya çıktı. Sosyal medya hesabını sık sık kontrol eden gençlerde uyku bozukluğu görülme riskinin 3 kat daha fazla olduğu vurgulandı. Yapılan araştırmaya göre sosyal medyayı aşırı şekilde kullananların uyku bozukluğu riski 3 kat artıyor.
Sosyal medyayı aşırı kullanıldığında uyku bozukluğu riski artıyor mu sizce?
Kesinlikle düzensiz uykuya sebep oluyor. Çünkü ben kendi kızımdan biliyorum. Bana babacığım en fazla 11'de yatacağım dediği halde ben kontrol ettiğimde 12-1'de yatıyor ve sabahleyin de kalkarken yataktan çıkmaya üşeniyor. Neden? Uyku bozukluğu işte. Vakitli vakitsiz uyuduğu için. Sabah 8'de kalkması gerekiyor. Bakıyorum saat 10'da kalkmaya bile eriniyor.
Sigara içtiğiniz zaman hani uyku düzeninizi, sağlığınızı bozuyorsa sosyal medyada öyle yani.
Düşünüyorum. Çünkü çevremde de arkadaşlarım var. Gecesini bile orada geçirenler var yani. Gündüz yatıyorlar yani gündüzünü gece yapmışlar. O şekilde olan çok insan var yani.
Tabii, kesinlikle.
Evet, oldukça artıyor ve sosyal medyanın strese çok fazla fazla etkisi var.
Çalışma sosyal medya ve uyku arasındaki ilişkiyi ortaya koyması açısından da bir ilk. Araştırma sosyal medyanın hem duygusal hem de fizyolojik olarak etkilerine dikkat çekiyor.
Sosyal medyanın duygusal ve fizyolojik etkileri var mı sizce?
Bence vardır. Bekarlarda çok oluyor da evlilerde pek sıkıntı değil ya. Gerçi evlilerde de aile düzenini bozuyor. Bense kanaatimse yani sosyal medyadan biraz uzak durmak lazım. Ha şöyle yararlı bölümleri var. Haber olsun, diğerleri olsun. Ama zararlı olan yönleri de var yani.
Hani duygusal yönden belki biraz vardır ama fizyolojik olarak çökertiyor gerçi biraz vardır yani. Ama böyle pek etkili olduğunu düşünmüyorum.
Evet, bence oluyor.
Fazla var hem de sosyal medyada etkilemek isteyen birçok insan var ve bu sosyal medyada çok açık bir şekilde kullanabiliyorlar bu insanlar.
Gençler üzerinde daha çok belirginleşiyor bu konular. Çünkü gençlerin yetişkinlere göre hayata bakış açıları ve günlük yaşam standartlar farklı. Özellikle nişanlılık ve sevgili olarak yaşayan insanlar bu konuları daha aktif kullanıyorlar. Çünkü birbirlerini sürekli bu şekilde görmek istedikleri için aslında daha özelleştirilebilir bilinir bu. Farklı şekilde yaşıyorlar şimdiki insanlar. Ben buna karşıyım kesinlikle.
İnternetteki bir tartışma kullanıcılarının duygusal olarak uyarılmasına neden olurken, ekranlardan yayılan ışıklar da fizyolojik olarak etkiliyor. Uzmanlar sosyal medyanın bilinçli şekilde kullanılması gerektiğinin altını çiziyor.